Dostlarım herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Coinbase Wallet'taki Manifold N F T'nin görevini sizlerle beraber yapacağız dostlarım. Görev sizde de açıldıysa katılabilirsiniz. Dilerseniz nasıl yapacağımıza başlayalım. Görevi başlatmamız lazım. Görevi başlat diyoruz. Ülke desteklenmiyor hatası aldığımız zaman yapacağımız işlem belli dostlarım. Geri geliyoruz. Ayarlardan Coinbase hesabını bağlantısını kaldırıyoruz. Uygulamayı kapatıp açıyoruz. Tekrar bağlayacağız. Tekrar göreve geldik. Uygulamayı bir kere aç kapa yaptık. Görevi başlat diyoruz. Tekrar Coinbase'e bağlayacağız. Alttaki Coinbase'ten transfer et kısmını tıklıyoruz. Yetkilendir diyoruz. Hemen tekrar görevi başlat diyoruz dostlarım. Bakın görev açıldı. Bu ülke desteklenmiyor hatasının çözümünü de bu şekilde çok basit bir şekilde hallediyoruz. Dostlarım sayfamız biraz açıldı. Videoyu o yüzden duraklattım. Buradaki N F T'lerin hangisi kafanıza yatarsa zaten iki dolarlık bir şey vereceğiz. Fee vereceğiz. Hangisi kafanıza yatarsa sınırsız sayıdaki N F T'den bir tanesini alın. Ben şunu alıyorum dostlarım. Coinbase Wallet'ta bağlantımızı yapalım. Bir adet alacağız. Yaklaşık iki dolar fee'miz var. Onayla diyoruz. İşlemimiz devam ediyor. Ve N F T'mizi aldık. Şimdi ödülün gelmesini bekliyoruz. Ben ha, ödül de anında geldi zaten dostlarım. Bakın hemen şuradan bildirimimiz de geldi. Canlı canlı ödememizi de göstermiş olduk. Zaman ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.